Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici sitesinde yer alan bugünkü yazısında Sedat Peker'in paylaşımlarını duyurmasına aracılık eden Erk Acarer'e eleştiride bulunarak "Erk Acerer Sedat Peker'e yardım etmekte yarar görmüş olabilir. Bu kişisel yaklaşımını anlarım, saygı da duyarım ama buna gazetecilik faaliyeti denemez. Bu bir aracılık" ifadelerine yer verdi. Sedat Peker sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda gazeteci Faruk Bildirici'ye ilişkin sert açıklamalarda bulundu. Peker, on beş yirmi sene sonra geçmiş yakın tarihimiz şöyleydi denilerek yazılan kitaplarda Erk Acerer onurlu duruşuyla yazılırken Faruk Bildirici ve şahsıma olan kinlerinden dolayı ona destek çıkanlar Z kuşağındaki gençlere cebindeki telefonu çıkar diyen yaşlı dayılar gibi yazılacaklar. Erk Acarer'in bu namuslu tavrını Z kuşağı gelecekte saygıyla anarken Faruk Bildirici gibi kişileri ise nasıl anacaklarını hep beraber göreceğiz demişti. Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in kendisiyle ilişkili tweetlerine cevap verdi. Bildirici, medya ombudsmanı olarak kaleme aldığım gazetecilik etiği yazılarımda asıl muhatabım gazeteciler ve iletişim akademisyenleridir. Eleştirerek gazeteciliğin yanlışlardan arınmasına ve yüksek kalitede yapılmasına katkıda bulunmaya çalışıyorum. Asıl muhatabım Erk Acerer de eleştirime yol gösterici bulduğu yanıtını verdi. Bu karşılık önemliydi. Tartışma mesleğimiz açısından artı değerdi dedi. Bildiricinin yaptığı bu paylaşımların ardından Sedat Peker'den özür mesajı geldi. Peker, yaşadığım şartların üzerime yüklediği fazlaca gerginlikten dolayı gazeteci Sayın Faruk Bildirici'yi eleştirirken nezaket sınırını biraz aşmış olabilirim. Bu yüzden kendisinden özür dilerim. Erk Acarer'e haksızlık yapıldığına inandığım için böyle davrandım ifadelerine paylaşımında yer verdi.